Hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu MP4 videosunu MP3 dosyasına nasıl çevirirsiniz bunu anlatacağız. Yani bir anlamda bir videonun arkasındaki sesi MP3 olarak sadece ses olarak nasıl oynatabilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bu işlemi ben tamamen programsız online yapabilmeniz için bu videoyu çekiyorum ve bu videoyu çekerken kullanacağım bir MP4 dosyası sizin için hazırladım. Şu anda ben MacBook üzerinden, yani MacBook Air üzerinden anlatıyorum ama Windows'ta da internete bağlı herhangi bir bilgisayardan aynı işlemleri tekrar ederek sorunsuzca MP4 dosyasını MP3'e çevirebilirsiniz. Şimdi ben bir MP4 videosu indirdim. Kendi kanalımdaki bir video ve görüntünün yanı sıra arka planda bir müzik de çalıyor. Yani ben konuşuyorum. Şöyle bir oynatalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi bir ses var arkada ve bu sesi, benim konuşmalarımı MP3'e çevireceğiz. Dolayısıyla bir sanki müzik dosyası hazırlarmış gibi, MP3 dinlemek için hazırlarmış gibi olacak. Şimdi bunu nasıl yaparız? Bunun için Google Chrome'u çalıştırıyorum. Şimdi Google Chrome'da arama kısmına tam olarak şöyle yazacağım. Zamzar mp4 to mp3 zaten geldi. Şimdi online bir şey kullanıyoruz. Programsız yapıyoruz bunu. Zamzar'ın ilk sonucuna giriyoruz. Bu şekilde yazarsanız bu sayfa gelecektir. Hiç uğraşmayacaksınız. Çünkü Zamzar çok farklı dosyaları farklı biçimlere çevirebildiğiniz online bir platform ve bunu ücretsiz yapabiliyorsunuz. Direkt Google'a bu şekilde yazıp aratırsanız direkt bu sayfaya gelirsiniz ve sorunsuz işlemlere başlayabilirsiniz. Şimdi buradan dosya ekleyeceğim ama öncesinde bir uyarıda bulunuyor. Maksimum dosya boyutu 50 MB. 50 MB'ın üstündeki dosyalar için sizden ücret talep edecek. Ben burada dosyamın 50 MB'ı geçmediğini bildiğim için sorunsuz devam ediyorum. Dosyayı ekle dedim. Şimdi buradan videomu seçiyorum. Aç dedim. Videom karşı tarafa yüklendi. Burada MP3 olacak zaten, herhangi bir problem yok. Convert Now diyorum.
Şimdi burada yüzde ilerlemeye başladı. Gördüğünüz gibi upload'un durumunu takip edebiliyorsunuz. Buradaki bekleme süreniz kesinlikle dosyanızın boyutuyla alakalı. Tabii ki bir program yardımıyla bu convert işlemini yaptığınızda belki çok daha kısa sürede bu işi çözebilirsiniz ama programı nereden bulacağım, işte crackli mi, cracksiz mi, free versiyon, paralı versiyon derken bu ayrıntıların içerisinde kaybolmamanız adına Zamzar'ın online dosya konvertör sistemini ben size tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi çok da aslında fazla beklemedik. Şu anda %94'ü görmüş bulunuyoruz. Biraz daha beklemeye devam ediyoruz. Şu anda upload tamamlandı ve convert işlemi başladı. Yani mp4 dosyamız mp3 dosyasına çevrilmeye, evrilmeye çalışılıyor. Şu anda hazır. Gördüğünüz gibi bir dakika bile sürmedi belki. Download dediğim anda dosya inmeye başladı. MP3 uzantılı. Bunu buradan dosyada göster diyorum ve masa üstüme atıyorum. Şimdi sizlerle birlikte bu dosyayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iPhone emoji yapma MP3 diyor.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha
Ses dosyası oldu. Sadece sesi görüyoruz, dinliyoruz.
seçtikten
Herhangi bir sağında solunda bir reklam ya da bir eksiklik söz konusu değil.
sonra.
Dosya video olduğu gibi arka plandaki sesi MP3'e çevirdik. Son derece başarılı bir online konvertör. Esasında online olduğu zaman mutlaka işin içine bir reklam ya da bir kesinti girebiliyor ama Zamzar'da böyle bir problem yok. Gördüğünüz gibi MP4 dosyası aşağı yukarı 8.7 MB'lık bir haldeydi ben bunu YouTube'dan indirdiğimde ve bunu dakikalar içerisinde MP3 dosyası olarak çevirdim. Şimdi ben bunu istersem CD'ye yazdırabilirim, istersem farklı bir medya oynatıcıda MP3 çalarda kullanabilirim bu dosyayı. Zamzar'la bu işlemleri basit bir şekilde sorunsuzca halledebilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.